İstanbul bir haftanın ardından yine tansiyonu yüksek bir gece geçirdi. Gezi Parkı protestoları sırasında hayatını kaybedenleri anmak için meydanda toplanan kalabalığa polis müdahale etti. Saat on dokuzdaki anma töreni için gelenler meydanı tamamen doldurdu. Taksim dayanışmasından bir grubun karanfil bırakmak üzere Gezi Parkı'na girmesine izin verildi. Basın açıklaması yapıldı, yere karanfiller bırakıldı. Daha sonra polis yolun trafiğe açılması için uyarı yaptı. Verilen yirmi dakikalık sürenin ardından dağılmayan gruba tazyikli suyla müdahale edildi. Kalabalık İstiklal Caddesi, Sıra Selviler, Gümüşsuyu ve Harbiye yönlerine dağıldı.
Nereye vuruyorsunuz ya? Nereye vuruyorsunuz? Kime vuruyorsun lan?
Bıraksanıza! Boynunu açsanıza, boynunu. Ya boynunu açsanıza arkadaşlar. Elim boynunu. Boynunu açsanıza, biri boynunu açsın şunun ya.
Dükkana alalım, dükkana. Dükkana. Alabiliyor musun? Tamam, tamam, tamam.
Hamza iyi, meydana doğru geldi.
Gerginlik gecenin ilerleyen saatlerinde de ara sokaklarda devam etti. Biber gazı ve tazyikli suyun yanı sıra zaman zaman cop kullanıldı. Bazı göstericiler yaralandı.